Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz diziler. Dizilere giriş yapacağız. Dizi deyince ne aklımıza geliyor? Dizi bir grup, bir anlam sırası olan veya bir anlamı olan isimlerle ilgili olabilir, sayılarla ilgili olabilir bir bilgi topluluğudur. C#'da diziler çok önemli bir veri yapısına sahiptir. Yani çok önemli veri yapılarından biridir. Sıralamak isteriz, girmek isteriz, düzenlemek istiyorsak grup olarak düzenlediğimiz zaman çok güzel olur. Mesela sınıftakileri, öğrencilerin numara sırasını yapabiliriz. Bu zaman en güzel sıralama şekli dizidir. Dizi nedir? Mesela en güzel dizi örneğimiz. Ben şöyle örnek alayım, yazayım bakın arkadaşlar. Şöyle yazıyorum. 1. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. İşte böyle bir bizim neyimiz var gördüğünüz gibi? Günlerimiz var değil mi? Bu günlerimizi eğer bir grup olarak yapacaksak ne yapabilirim ben bunu? İşte grupla yaptığımızda haftanın günleri diye bir dizi oluşturabilirim. Mesela bu dizinin adı ne olsun? En basit ama. Günler olabilir, gün olabilir. Doğru mu? Evet. Kaç tane değerimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. O zaman bu veriye gireceğimiz maksimum eleman sayım kaçmış? 7. O zaman şöyle yazıyoruz. Günler, bakın köşeli parantez içerisinde dediğimizde bunun anlamı şu. Diyor ki 7 tane kaydımız var demektir. Tamam mı arkadaşlar? Okey. Eğer ben bunu tanımlayacaksam, bir C#'da bunu tanım yapacaksam şöyle tanımlıyorum bakın. Genel yapı şu. Yazı tipi, veri tipi, dizinin adı, new, tipi ve eleman sayısı. Şimdi buna göre hemen yapalım. Neymiş tipi? Bunun adı ne olur? Değerler neyle saklanıyor arkadaşlar? String. String mi? Evet. Köşeli parantezimizi açtık kapattık. Açtık kapattığımız anda diyoruz ki bu bir dizidir. Dizinin adı ne? Gün mesela. Evet, gün olsun, eşittir. New string, aynı şekilde köşeli parantez 7 diyoruz. Demek ki bu gün bizim gün stringimiz gayet kolay. Gün stringimizde kaç tane değer olacakmış? 7 tane. Ve dizideki ilk değer sıfırdan başlıyor arkadaşlar. O zaman biz şöyle yapalım. Bakın şöyle yapalım.
Mesela burası ne demek? Gün, oraya yukarıda günler dedik. Buraya gün dedik. O zaman şöyle düzeltelim. Yanındakine göre yazalım. Tamam arkadaşlar. Günler. Bu kaçıncı değer? Sıfırıncı değer. Yani ilk değer. Doğru mu? Bu 1, 2, bu üçüncü, bu 5 ve burası 6. Şimdi böyle bir dizimiz var. Değerleri göstermek istediğimizde hani değişkenimizin adı neydi? Değişkenimizin adı atıyorum ad soyadtı. Buradaki değerin adı da günler. Ama günler de hangi günler dizi olduğunu belirtiyorsak köşeli parantez. Köşeli parantezi gördüğünüz anda bunun anlamı neymiş? Bu bir dizidir. O zaman bunu bir tane dizi örneğini yapalım. New project diyorum. Mesela haftanın günlerini açalım, gösterelim ve ne yapalım? Ekranda gösterelim. Konsol uygulaması diyorum. Diziye giriş diyorum. Evet arkadaşlar. Az öncekinin aynısını yapıyorum bakın. Evet, uygulamamı açtık. Yapacağımız yer burası. Şimdi dizimiz. Ne yapalım buradan? Günler uygulayacağız. Evet. Şimdi uygulamamız nasıldı? Söyleyin. String. Evet. Günler. Aa, özür diliyorum. String. Köşeli parantez olduğunu gördüğümüz anda ne yaptık? Tinder. Günler eşittir. New. Evet. Kaç diyeceğiz? 7. Yaptık. Şimdi 7 tane değerimiz varmış. Mesela sıfırıncı değeri biz direkten yazabiliriz. Dizimin adı ne? Dizimin adı günler. Az önce yapmıştık. Eşittir. Beyler sakin olun. Hata ne?
Hocam parantezde koymadınız şeyi.
Tırnak kapatmayınca böyle oluyor. Doğru mu? Evet. Ha, şöyle yapalım. <clears throat> Hızlı yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle hızlı alalım. Ctrl C. Ctrl V. Ctrl V. Ctrl. Kaç etti?
Hocam burada Excel'deki
Evet. Evet. Hücre değeri düşün arkadaşlar. 4 5 6. Şimdi salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Şimdi değerimizi kaydettik. Bunları ekranda göstermek istiyorsak mesela hangi günü gösterelim? Mesela hangi günü mesela al 6'yı gösterdik. Ctrl C. Ne yaptık mesela? Alın. Doğru mu? Mesela 6'yı gösterdik. 2'yi gösterelim. İkinci gün. İkinci gün ne? Çarşamba. Dördüncü günü gösterelim. Yani şöyle yapalım. 0 0 2 4 6 doğru mu? Evet, şöyle yapalım. 6 zaten, evet. Şimdi yaptık. Bir dakika, bunu durdurmak için ne yapalım? Read key yaptık. Şimdi yaptık. Bakın çalıştırıyorum. Evet. Bakın uygulamamız nasıl çalıştı? Ekranımıza demiştik. 0. gün. 0. gün hangisi? İkinci gün. Dördüncü gün ve pazar. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer istersen bu verileri ben buradan açıp köşe parantez açıp buradan değerlerimi yazabilirim. Önce programımızı durduralım tabii. Ne yapıyoruz? İstersek buradan direkten şunları hiç yazmadan da buraya yazabilir miyim? Ctrl C, araya virgül koyarak yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Yani diğer bu şekilde girmek yerine o şekilde kullanabilir miyiz? Evet. Virgül. Şöyle kapattık. Ah, pardon, şöyle kapattık. Bakın buraya kapattık mı? Problem var mı?
Hocam iki tane parantez geldi.
Evet, hata var diyor zaten. Bak buraya şey oldu. Doğru mu?
Başka ne hatası verdi? Ne diyeyim?
Python'da var mı?
Diyor ki metotta eksiklik var diyor. Ne eksikliği var?
Şurayı 3 mü yapacağız hocam?
O zaman burayı 3 yaparsak problem yok. Var mı 3? O zaman yine hata var. Niye? Bunlar ne?
Hocam Hata yok hocam. Hatalı.
Oldu mu? Evet. Şimdi biz onu bıraktık. Şöyle yapalım. Bunları silelim. Bunları silelim. Bunları silelim. Diyorum ki ben bunu konsolla girmek istiyorum. Yani diyorum ki bakın şöyle bıraktık. Tamam mı? Şöyle yaptık. Hatırladınız mı? Şöyle bir konumuz vardı. For döngüsü vardı. Hatırlıyor musunuz? For döngüsü ne yapıyordu?
Kaç kere yazdıracağız?
Kaç kere yazıyoruz. Kaç kere? 7'den küçükse diyeceğiz. Doğru mu? 6 kere dönecek. Şimdi isterseniz bakalım. Konsol yazalım isterseniz. I to string deyip 7'ye kadar yazdığını görelim isterseniz. Bakın yazıyorum ekranımızda. 0, 1, 3, 6 oldu mu? Ben ne yapacağım burada? Günlerimizi ne yapacağız? Gireceğiz. Gün ismini gir. Mesela birinci günü gir diyeceğiz. Şöyle yapalım. 0 diyelim ki şöyle yapalım. Bakın şöyle sıfırıncı dedik ki sıfırıncı yani i'inci günü giriniz dedik mi? Açtık. Doğru mu? Böyle göstereceğiz. Ama nasıl göstereceğiz? Ne yapacağız buraya? Virgül i diyeceğiz. Doğru mu? Sıfırıncı günü bu. Sıfır aldık. Neyi yazdık? İ. Kaçıncı değerden başladık? Sıfırıncı günden başladık. Yani şöyle çalıştırdığımız zaman ne yapacak? Bakın sıfırıncı gün altıncı gün diye görecek mi? Bu değerleri girmek için ne yapmam lazım? Hangi komutu uygulamam lazım? Console nokta
Lan.
readline. Peki hangi değer atacak? Günler. Hangi değere?
İyi.
İ'ninci değere. Niye burada köşeli parantez kullandım? Bu bir dizi, doğru mu?
Evet.
Dizi olduğu için de string bir ifade atıyorum. Çünkü sayıyı çevirmeme gerek yok. Doğru mu? Bir sonraki uygulamamıza sayı değeri de gireriz. Tamam mıyız? Girdik. Bu değerleri girdik. Güzel girdik. Bunları göstermek için ne yapacağız? Evet. Şöyle de isterseniz bir çizgi çizelim. Şimdi değerleri gösterelim mi?
Şöyle yaptık. Hatta şöyle console nokta clear vardı ya. Clear metodumuzu çağırdık. Kapattık. Efendim? Evet, ekranımızı sildik. Önce bilgilerimizi göster. Şimdi ekranlarımıza ne yapalım? Bilgilerimizi gösterelim mi? Bakın ekranımızı gösterelim. Sıfırıncı günü giriniz. Değeri giriniz. Bu sıfırıncı gün değeri. Gün olarak şöyle değiştirelim. Sıfırıncı gün şudur. Oldu mu bak? Ne yapacağız buraya? Günler. Bak zaten dizi adımız geldi. Günler. Köşeli parantez içerisinde göstereceğiz? İ. Ama hangi i?
İp yazdı hocam ama.
Şöyle yapalım. Şunun içinden ne yapacağız? Şöyle yapalım. En güzel şu. Yine for döngüsü yapalım. For döngüsü yaptık. Bu sefer i değil de ya i olsun, önemli değil. Al. Kaçıncı kadar gösterdi? Kaçıncı değeri gösterecek? Bu da dizi değerimiz kaç? İ. İ'ninci günü göster bak. Bu sıfırın yerine ne geçiyor? İ. İ değer ne? Günler i. Doğru mu? Sonra değerimizi gösterdi. İşimiz bittikten sonra read ile dursun. Doğru mu? Evet, çalıştıralım bakın. Birinci gün giriniz diyor. Ne?
Pazar. Ama pazartesi.
Pazartesi, salı. Tabi burada hata yapmışız. Niye? Read line özür diliyorum. Şurada ne hatası yapmışız? Write line yerine write yapsak yan tarafa gelecek. Değil mi? Siz onu düzeltin. Çarşamba, Perşembe. Aa, yanlış yaptık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, iki defa çarşamba yaptık. Perşembe, cuma unuttuk. Hadi pazartesi gitti. Pazar gitti. Doğru mu? İki defa çarşamba girmişiz. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Oldu mu? İsterseniz buraya ne yapabilirsiniz? Günün değerini yazabilir miyiz şöyle? Süsüne de köşe parantezinde sıfırıncı gün, sıfırıncı şöyle attık. C gün dür. Şöyle buraya sıfır değil artık, burası ne oldu? 1 oldu. Buranın değeri ne oldu? İ virgül. İ nedir? Değişken değer değil mi? Dönen değer. Gün bir değer nedir? 1 olarak geçen değer. Günler iyidir. Doğru mu? Hepsi içine yerleştiriyorduk. Bakın şimdi şunu da düzeltelim hemen. Read line değil de write line değil de write olarak kullanalım. Tekrar çalıştıralım. Bakın birinci gün. Ben kısa yazıyorum. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bakın günler ne yaptı? Ana ne oldu? Yanlış yaptı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma dur. Niye sıfır yaptı oraya? Bakalım. Efendim?
Süpürü parantez içi yanında hocam.
Ya tabii ki ya, burası süslü parantez olacak ya arkadaşlar. Niye biz o düşman? Evet, doğru mu? Hatayı anladık değil mi?
Değil mi?
Evet. Bu şekilde Allah Allah. Şuraya düzeltelim hemen. Evet. Şimdi bakın oldu mu şimdi? Çalıştırıyorum yine isterseniz. Hemen yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar dedik. Bakın pazar, salı, çarşamba, perşembe, cumadır. Oldu mu? Okey mi? Evet. Bu şekilde örneğimizi yapabiliriz. Bir sonraki örneğimizde mesela öğrenci notlarını diziler değerlerine girip onların ortalamasını yapan bir program yapabilir misiniz? Yapabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi buyurun.